Zehra hoş geldin.
Merhaba.
Şimdi Zehra'yla ilk dersi bugün video çekeceğiz. İlk derse nasıl başlıyoruz? Önce kaputu açtık. Kaputumuzu tanıtsın bir. Ben bir söyledim Zehra'ya neler olduğunu.
Ee, burada motor, akü, e, sigorta kutusu, hava filtresi, e, burası e, yakıt filtresi. Burada radyatörler var. Radyatör kapağı. Burası e, fren hidroliği. Burada yağ kontrol çubuğu var. Burası yağ kapağı. Burası silecek suları. Burası da hava soğut, e, hava motor soğutma suyu.
Motor soğutma suyu. Tamam, kapatalım şimdi kaputumuzu. Böyle otuz santim kala bırakıyoruz. Sonra kaputu açtık. Şey bagajı açtık pardon. Orayı da tanıtalım.
Yangın söndürme tüpü. Burada takozumuz var. İlk yardım çantası, e, üçgen reflektör, çeki halatı. E, üçgen reflektör şehir içi e, otuz, şehirler arası yüz elli. Burayı açtığımızda e, yedek lastiğimiz var. Burada kriko, e, bu bijon anahtarı, lastiklerin vidalarını gevşetmek için.
Bijon anahtarı.
Bu da çeki demiri.
Demiri. Tamam. Aracımıza oturduk arkadaşlar. Önce koltuk ayarımızı yapıyoruz. Eğer böyle sıkıştıysak öne alabiliriz, geriye alabiliriz bu şekilde. Debriyaja basmalıyız. Tam basabiliyorsak koltuk ayarımız iyi demektir. Eğer basamıyorsak, çok uzak kaldıysak öne çekmeliyiz. Çok gerideysek, çok sıkıştıysak geriye almalıyız. Şimdi koltuk ayarımız iyi değil mi?
Evet.
Tamam. İkinci sırada emniyet kemerimizi takıyoruz. Bizim ilk dersimiz olduğu için arkadaşlar, şimdi birazcık vites egzersizi yapacağız. Sonra çalıştıracağız aracımızı. Vitesimizi bir gösterelim. Burada vites kolumuz.
Evet.
Bu çizgide gidip geliyorsa boşta demektir değil mi bu şekilde?
Boşta. Evet.
Boşta durduğu nokta üçün karşısı. Düz gidersek üçe çizmişler bakın dört. Bir nerede? Solda. Düz çek, yukarı çık diyor. iki, üç. Zaten biz bir, iki, üçü kullanacağız. Şimdi sen yap. bir, evet.
Boşta şu anda. üçte, dörtte,
Evet. Evet. biri aldık.
birde, ikide.
ikiyi alalım. üçü alalım. biri alalım. ikiyi alalım. üçü alalım. Şimdi karşıya bakarak yapalım. Hiç vitese bakmayacağız arkadaşlar. Hareket halindeyken bakmadan atacağız.
Tamam.
Şimdi biri alalım. ikiyi alalım. Boşa atalım. Tekrar biri alalım. ikiye, üçe, Tamam, boşa alalım. Şimdi anladık değil mi?
Evet.
Şimdi debriyaja sonuna kadar basıyoruz. Çalıştırıyoruz aracımızı. Önce yarım kontak yapıyoruz. Yarım kontak ne demek? Aracımızın bu ışıklarının yanması demek. Şimdi aracımızın içini de tanıtmamız lazım. İlk göstergemiz devir göstergesi.
Evet.
Sen şöyle parmağınla göster istersen.
Hı hı.
Bu devir göstergesi.
Şurası devir gördü. Evet.
Onun yanında elli doksan yazan hararet göstergemiz, yakıt göstergemiz, bu hız göstergemiz.
Hı hı.
Alttaki kırmızı ünlem el freni çekili demek. Buradakiler yağ lambası, akü, motor arıza lambası. Tamam Zeynep, bir de sen say.
Tamam. Ee, akü, yağlanması, motor arızalanması, e, el freninin ünlem işareti e, çekili olmadığını gösteriyor.
Evet. Olduğunu gösteriyor.
Olduğunu gösteriyor. Hız, e, devir hızı.
Evet. Evet. Yakıt ne kadar yakıtımız var?
E,
Yarım depodan biraz az değil mi?
şu elli olan değil mi?
O değil, o hararet. bir bölü iki yazan. Bak benzinlik resmi var yanında.
Tamam. Heh. Bu hararet şu bir bölü iki olan e, şey yakıt.
Yakıt göstergesi, evet.
Tamam.
Şimdi debriyaja bas sonuna kadar.
Bastım.
Çalıştır aracını. Böyle öne doğru anahtarı çeviriyoruz. Tamam. Şimdi bir de e, bu aydınlatma kolumuz arkadaşlar. Onu ilk çevirdiğin zaman çevir bir tane. Bakın bu park lambamız. Bir daha çevir. Kısa ve uzun aynı yerde. Bu kısa. Kolu uzaklaştır. Bu uzun. Mavi uzun. Tekrar yaklaştır kolu. Aynı yerde bakın. Kısa ve uzun aynı yerde. Tekrar sıfıra getir.
Tamam.
Kapatalım. Heh, park lambamızı açalım diyecek komisyon sana. Bu park. Çevir. Hayır hayır park var. Kafasını çevir. Bu park. Bir daha çevir. Kısa. Kolu uzaklaştır. Uzun.
Uzun.
Tamam. Sıfıra getir. Kapansın şimdi. İki kere kendine çektiğinde de selektör yakarsın. İki kere çek bırak. Tamam. Bu da silecek kolumuz. Bu anahtarın kendine doğru çek onu bir.
Hı hı.
Böyle sulu yıkarız kendimize çekersek. Yağmurlu havalarda da yukarı kaldırırız onu. Yukarıya kaldır. Böyle üç aşamalıdır. Orta, yavaş, hızlı. En aşağı indirdiğinde de kapanır.
Hı hı.
Tamam, aracımızı tanıdık. Aynalarımız bakın orada <clears throat> en solda. Heh, onun üstünde şurası. Evet, L, R yazıyor. Sol, sağ. Onu o şekilde ayarlıyoruz.
Hı hı.
Aşağı, yukarı, sağ, sol şeklinde. Arka kapı kolu ve ön kapı kolunu görmeliyiz. O evet, ön kapı kolunun çok azını görsen yeter. Aracımız kaç vitesli diyecekler. altı ileri bir geri diyeceğiz. Kaç fren var diyecekler. iki fren, el ayak freni.
Burası klimamız. Bu klimanın soğuk sıcaklık ayarı. Bu klimanın fanının hızı. Bu fanın yönünü gösteriyor. Şu çok önemli arkadaşlar. Ön cam buğulandığında buna getiriyoruz şu kırmızıyı. Bu dikdörtgen de arka cam rezistansı. Arka camımız buzlandığında, buğulandığında ona basarız. A C klima açma kapama. Burası radyomuz. Bu dörtlü flaşörlerimiz. Burası iç aydınlatmamız. Şimdi başlarken debriyaja sonuna kadar basıyoruz.
Bastım. Evet.
Vitesimizi bire alıyoruz. El frenimizi indiriyoruz. Kesinlikle bu üçlüyü unutmuyoruz. Sola sinyal veriyoruz. Solumuzu kontrol ediyoruz. Ve yavaş yavaş çıkıyoruz.
Evet.
Ne yapıyoruz? Yarım debriyaj yapıyoruz. Çok gaz verme. Yarım debriyaj. Baktık sol şerit, orta şerit dolu. Bu şekilde çıkıyoruz. Böyle debriyajı kavramada tutarak çıkmalıyız. Şimdi debriyaja bas sonuna kadar ikiye alalım. Devam et. Bırak debriyajı. Gaz vere vere git. Sola sinyal ver. Orta şeride geçelim. Bu birinci ışığı geçtik arkadaşlar. Dört ışık sonra sağa döneceğiz. Debriyajı bırakıp ayağımızı kenara koyabiliriz. Bu ışıklara dikkat ediyoruz. Bu şekilde ilk dersimiz başladı. Hepinize başarılar dilerim. Kolay gelsin.